Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, 4-15 Aralık tarihlerine niyet alıyorum. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum Oğlak Burçları için. Evet, şimdi şöyle sizler de bir göz atın arkadaşlar fincanınıza. Kalbiniz çok kırılmış, birisi sizi çok kırmış. Kırmış ama kırdığı halde sanki hiçbir şey yapmamış gibi böyle karşınızda duruyor, bakıyor size ama onun ardında birisi dolduruyor bakın. Eğer sizin şu ara birisi kalbinizi kırdıysa ya da kırarsa arkadaşlar, bu kişi başka birisi dolduruyor, başka birisi etkiliyor, bilginiz olsun. Aslında size karşı güzel duygular içerisinde olan bu insan bir başkasının sanki etkisinde kalıyor gibi. Şurada çok böyle belirgin bir sima, yüz çıkmış arkadaşlar. Gördüğüm şekilde size şöyle tarif edeyim. Burada bir erkeğin silüeti var. Biraz uzun yüzlü bir erkek, uzun boyunlu, uzun yüzlü, yuvarlak ve çok iri gözleri yok. Yuvarlak ve küçük gözleri var ya da orta. Sanki böyle sizi doğru bakıyor, bir şey söyleyecek ama söyleyemiyor. Kendisini tutuyor. Bu kişi, siz bu kişinin size söyleyeceği şeyi bekliyor da olabilirsiniz. Belki size bir haber verecek. Belki size bir şeyin sonucunu söyleyecek. Bekliyorsunuz böyle, söyledi, söyleyecek. Güzel, hayırlı konuşmalar var. Bu adam hayırlı konuşmalar yapacak. Bakın sözlerini tutuyor. Sanki zamanını bekliyor gibi. Zamanı geldiğinde diyor ki konuşacağım, söyleyeceğim. Ki o söyledikçe, o konuştukça hayırlar söyleyecek. Hayırlı güzel sözler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar birisi var çok kurnaz. O kişiden uzaklaşıyorsunuz. Fark etmişsiniz çok kurnaz olduğunu, ikiyüzlü olduğunu, yani resmen ikiyüzlü bir insan görünüyor. Ve bir şekilde bulunduğu yerde kendini sevdirmiş. Aynı yerdesiniz, aynı ortamdasınız. Yalnız bu kişinin gerçek yüzünü siz görmüşsünüz. Belki etrafınızdaki insanlara anlatamıyorsunuz ama siz uzaklaşacaksınız. Belki zamanla da birilerine onun gerçek yüzünü gösterebilirsiniz. Arkadaşlar çok yorgun gördüm ama size. Yani üstünüze geliyor her şey, o kadar yorulmuşsunuz ki. Ve dinlenmek istiyorsunuz. Şöyle bir iki gün uyurum diyorsunuz belki, yani şöyle dinlenme fırsatım olsa dinlenirim diyorsunuz. Çünkü çok kalabalık başınız, çok yoğunsunuz arkadaşlar. Sanki dört taraftan bir şey var gibi sizde hem beklentiler var, hem böyle işleriniz çok, hem böyle işte bazı karmaşıklıklar var, onları çözmeye çalışıyorsunuz. Ama hepsinin üstesinden geleceksiniz, merak etmeyin. Aralık ayı sizin için güzel görünüyor.
Bir karar da vereceksiniz. İşle ilgili özellikle bu karar. Ya işinizde kalacaksınız ya da iş değişikliğine gideceksiniz. İki yol var ama şunu söyleyeyim. Birçoğunuz işinde kalmayı tercih edecek. Çünkü kalmanın daha sizin için iyi olacağını fark edeceksiniz. Değişim düşünen oğlaklar için zaman olarak birazcık daha erteleyeceğinizi görüyorum. Ertelemenin daha iyi olduğunu düşüneceksiniz. Bu arada arkadaşlar özellikle çok iyi bir arkadaşınız, çok iyi bir dostluğunuz varsa böyle arkadaşlıklar, dostluklarla ilgili ya birileri bunu bozmasın bakın. Arkadaşınız, dostunuz, çok yakınınız, yani özellikle partnerler, onun partneri ya da sizin partneriniz böyle ara bozucu etki yapıyor olabilir. Bakın çok iyi bir arkadaşlığınız vardır, çok iyi bir dostluğunuz vardır. Ama partner etkisinden kaynaklı arkadaşlığınız, dostluğunuz bozulabilir. Dikkatli olun. Ama şunu söyleyeyim, bozulursa da düzelecek. Çünkü gerçek dostluk, gerçek arkadaşlık arkadaşlar kolay kolay bozulmaz. Sadece bir şeyler değişebilir ama tamamen yollarınız ayrılmayacaktır. Şimdi evet arkadaşlar, evinizle ilgili bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Bir bunaltı var. Sanki kapıdan girdiğiniz an bir bunaltı hissediyorsunuz evde. Bir tartışma, kavga, sürekli bir gerginlik olabilir. Bu kavga, tartışma, gerginlik konuları uzuyor olabilir. Sizi sanki evden uzaklaştırıyor bu şeyler ama yine de evinizde daha huzurlu olmak için siz çaba göstermeye devam edeceksiniz. Ve gerçekleştireceksiniz de. Arkadaşlar eviniz, haneniz ve aileniz için mücadele ediyorsanız bırakmayın. Çünkü aile, en önemlisi aile arkadaşlar. Aileden daha değerli, kıymetli bir şey yok. Eviniz, hanenizden daha değerli, kıymetli bir şey yok. Bunu unutmadan ilerleyeceğinizi görüyorum. Evinize, hanenize daha odaklı olacağınızı görüyorum. Ve size iyi gelecek bu. Şifalanmalar var. Gayet güzel. Aldatıldığını, kandırıldığını düşünen oğlaklar varsa eğer, gerçekler ortaya çıkacak. Merak etmeyin. Neyi bilmek istiyorsanız bileceksiniz. Onu söyleyeyim. Bu aralık sürecinde yüzleşeceğiniz durumlar da var. Hani bilmek istiyorum dediğiniz şeyleri bileceksiniz arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Oğlaklar için dilekler tutulsun arkadaşlar. Şöyle dileklerinizi tutun. Güzel güzel dilekleriniz oluyor. Hızlı hızlı oluyor dilekleriniz arkadaşlar.
Şimdi size böyle sürekli eleştirel yaklaşan, iki sözünün biri eleştiri olan birisi var mı? Yani bu kişi size sürekli bir eleştiri yapıyor. Arkadaşlar şunu diyeceksiniz, artık yeter. Eleştiriye kapalıyım diyorsunuz. Çünkü sizi etkiliyor. Negatif eleştiri eleştiri midir? Birazcık da onu düşüneceksiniz. Çünkü modunuzu düşüren konuşmalar yapanlar var. İşinizde, eğitim alanınızda başarılı olacaksınız. Hiç bırakmıyorsunuz. Gerçekten çok dirayetlisiniz ki sizi zorlayıcı etkiler çok var. Ama siz odaklısınız. Bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Başarana kadar da bırakmadığınızı görüyorum. Parasal anlamda gelişmeler güzel. Ama böyle bir yatırım ya da işte işle ilgili bir şey mi düşünüyorsunuz? İşte bir yatırım yapmak, bir şey satın almak, işte onu satın alıp kar etmek falan gibi. Bunu biraz daha düşünmek ya da aileden birileriyle konuşmakta fayda var. Özellikle yatırım, alım satım konularıyla ilgili daha böyle hani kendiniz değil de biraz daha işte aile ya da yakın çevreden birileriyle konuşmak, fikir almakta fayda var arkadaşlar. Çünkü yeni şeyler olabilir, yani yeni fikirler olabilir. Parasal yönden gelişmeler güzel. Son zamanlarda biraz sıkıntılar olmuş ama parasal yönden artık oğlaklar toparlanacak. Zaten önümüzdeki yıl itibariyle de daha iyi görünüyor maddi durumunuz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.